Evet arkadaşlar, bugün sizinle ne yapacağız?
Tane var.
Bugün sizinle Minecraft oynayacağız.
Gel misin orada?
Arkadaşlar şöyle kastım bir şeyler.
O zaman
Devam ediyoruz.
He.
Alalım.
De.
Şu an iyiyiz arkadaşlar. Amacımız elmas bulmak. Bulamazsak diğer videoda bulacağız. Part 2 daha çekebiliriz. Şu kırmızılar bizim canımızı götürüyor ve yiyecek oluyor galiba.
Baba gol attı ya. O yüzden sevinmiyor değil mi? Niye? Eski takımı ya değil mi?
Şöyle yapıyorum ama olmuyor. Şöyle arkadaşlar.
Nasıl?
<clears throat> Akşam olacak. Zombilere karşı yapacağız.
Ne oldu lan? Gam. Gam.
Kumla ne yapabiliriz bakalım.
Gam.
Bak şöyle kumu alsak. Evet, şuraya da girelim ya.
Medikal hastanesi var özel.
Ay Allah.
Değil mi? Uzak mı orası?
Boğuluyorduk.
Hastanesi.
Hmm. Ya belediyenin oradaki gidiyorsun. Bunların sınırda olduğu hastane görmüyor musun?
Nasıl olacağım ayarı?
Arkadaşlar alıyoruz.
Orası
Acaba arkadaşlar kum. Acaba kumla ne yapabiliriz? Biliyorsunuz yorumlara yazın. Şunu bunlar lazım değil. Tahminler yoruma ve kum. Muhtemelen ne yapalım? Yok abi. Abicim hiçbir şey yapamıyoruz. Biz ne yaptıysak. Aa, koyun var arkadaşlar. Koyun avlayalım. Bu da koyun var çünkü. Aa, iki tane varmış. Açalım. Oğlum nerede lan? Bunların şey nerede? Allah Allah. Vermedi nedense bize arkadaşlar. Neyse. Şöyle gidiyoruz, gidiyoruz. Acaba bunları yiyebiliyoruz mu?
Oğlum ben bir tane Minecraft vardı. Çakma Minecraft'ta. Minecraft'a deneme sürümünde. Onlara vurunca canımız gidiyordu. Hem de yiyebiliyorduk nedense. Şunda yok abi. Ben nerede doğdum? Bok gibi yer oldum. Ulan oyun niye benim... Aha inek var abicim, inek. Hop. Lan. En azından karnımız var. Bir tane biz götürüyor.
HCG konsantrasyona bağlı olarak pozitif sonuçlar 40 saniye kadar kısa bir süre bile saptanabilirler.
Lan bir tane daha mı inek var? Aha.
Bütün sonuçların okunması 75 dakika.
Ana. Buna deri yiyebilir miyiz?
Eşleşmeden sonraki sonuçları değerlendirmeyiniz.
Baba bunu son maçtan niye ilk yarı başlamıyor?
Bu ne oğlum? Deriden yelek yapabiliyoruz. Oo. Tavukları var. Koş koş koş. Ana tek yedi. Tavuk eti güzeldir. Yiyelim. Şunun yerine tavuk eti. Oğlum çiğ yiyince ne oldu ki? Bu ne abi? Kumbel ne ya? Abicim biz elmas. Dur. Abi şimdilik maden yapacağız. Şuradan madenlik yapalım. Şuradan başlayalım. Bu kazmayı alalım elimize alalım. Demir bulmamız lazım abi. Bizim evde yapmamız lazım. Abi kavak kararlıyor. Abi biz bence kendimize odundan bir ev yapmaya çalışalım şuraya. Küçük de olsa. Olsa arkadaşlar. Getir abi bize. Kumumuz varmış. Onlardan da yararlanırız. Abi kum niye böyle ya?
Şunu da ver abi. Abi ama biz nerede? Abi Allah aşağı düşemiyor, korktum lan. Abi şu yünlerden de bir şey yapalım. Hadi oğlum ya, çok korkuyorum. Yatak yapamıyoruz. Tavuk var. Abi çok korkuyorum. Ne yapacağız? Bizden olmaz. Kılıcımızı alalım. Madem devam edelim bence. Bir şey gelirse direkt vururuz. Saplarız. Şimdi arkadaşlar bir şey yapacağız. Crafter nerede? Tavuk yerine gel bakalım sen. Abo. Biz bayağı açım. Oğlum açlıktan ölme var mı? Yok mu değil mi orada? Bir tane ye bakalım. Bizim fazlasıyla karnımız abi. Kürek alalım. Ne? Restaurant. Tabii ne yapalım? Peki ne işe yarayacak mı? Kapı yapabiliyoruz mu abi? Ah, biz başta kapı yapabiliyoruz. Bizim odamız var mı abi? Odunları buraya yerleştirme yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar odun keseceğiz. Odun kesip kapı yapmaya çalışacağız. En azından eve bir kapı yaparız. Kömür de lazım. Abi kömürle de eve ışık yaparız. Arkadaşlar bir şey çıksa hiç acımadan vuracağım. Ama zaten işte çıkmayabilir daha çünkü dağlar başı. Dağlar beni. Kapı. Abi kapı yapabiliyoruz mu lan? Kapı kapı. Aha bu. Arkadaşlar bu kapı da yeter. Bu kapı da olur. Neymiş? Oha 3 tane olmuş lan. Heh. Bu da olur. Şunlardan da al. Şöyle tavanımızı da yapalım.
Böyle bir evin içine girebiliyoruz mu diye bakalım. Oha oğlum çok kötü olmuş. Mecburen abi böyle olmak zorunda. Eve hiç giremiyoruz abi. Olmaz. Allah'tan arkadaşlar çok güvenli bir yerdeyiz. Tamam. Allah'tan güvenli bir yerdeyiz. Kömür. Kömür bulmamız lazım. Kömür nerede bulabiliriz? Hele bir sabah olsun. Arkadaşlar evi kaybetmemek için şöyle işaret yapacağım. Bu. <laughs> Ulan karım düşüyor. Duvara çıksam bir sürü taş alırız. Taşlardan da ne yapalım? Abi bize yün lazım da. Bunun içine kömür bulmamız lazım abi.
Ne olacak mı?
Evet. Abi. Abi üstlere doğru çıkalım. Üstlere de bayağı yüksek. Ananı. Aha acı çıktık. Hoppi. Spiderman. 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 Kanka. Bak. Oğlum dağlara çıkarken merdiven kurarak çıkarım arkadaşlar. Beyin bedava. Oğlum üstüm bayağı oğlum.
Kapat televizyonu.
Abi bayağı üstüm bayağı bir şey de ana. Ana. Yerlere karlar düşüyor. Düştükçe de arkadaşlar ne oluyor biliyor musunuz? Yerlere kar geliyor. Arkadaşlar bizim inşallah eve hiçbir yere. Oğlum bir şey bulmuş bulduk. Abi şunu alalım biz ya. Neymiş bu kaybeder sonra?
Oğlum mal gibi balta nerede oğlum? Aha. Arkadaşlar o sesi duydunuz mu? Kaç oğlum. Mal eğilme eğilme. Önümü koru, önünü koru, önünü koru, önünü koru. Lan mal mal. Al şunu, al şunu. Kaç kaç kaç. Eve kaç, eve lan mal mal. Eve gir, eve mal mal lan mal.
Ne oynuyorsun abi?
Ananı sikeyim. Gir gir. Kapa. Ananı sikeyim. Ne oldu lan? Kapa kapa.
<laughs>
Sen bakıyorsun ölürsün zaten sen.
Gönder nerede?
Arkadaşlar çıkıp saldırayım mı?
Kaldı mı?
Arkadaşlar şunu yiyeyim.
Ön
Dalacağım abi. Dalayım mı? Dalıyorum oğlum. Neredesin lan? Ha. Beden ödedi bedel. Ha, az sonra eviniz. Arkadaşlar nasıl beden aldım şu oka bak. Oğlum o sesi geldiydi abi. Şuradan denize atlayabilir miyiz? Yok. Şimdi canımız boşuna boşuna götürmeyelim. Arkadaşlar sabah oldu mis gibi şimdi. Bugün kömür bulmaya çalışacağız. Aşağı doğru şöyle. İniyoruz. Duvarları kazmaya ineceğiz. Bırak oğlum, mal mısın?
Hele bunu suya koysam bozulur mu?
Mal yerine koyma.
Ha, bunu suya koyarsak bozulur mu?
Bozulur tabii mal.
Şimdi ben şimdi bize koyayım.
Hayır.
Çizeyim mi? Çizeyim.
O arkadaşlar kömürleri nerede bulabiliriz ya? Yoksa video biter orada. Oğlum kaç tane var? Neredeyse bütün olacak ha. Ama abicim bulacağız. Maden kazalım mı kazmayalım mı bilmiyorum. Bugün maden kazma yok abicim. Bugün çalışma var. Her an videoyu da bitirebiliriz. Şimdi arkadaşlar bizim eve gidelim. Videoyu kapatalım. Devamı yarın veya bugün gelebilir arkadaşlar. Arkadaşlar artık şey yapmaya çalışacağım. Her gün bir video atmaya çalışacağım. Eğer bizim ev biz ses maç sesleri veya annem babam konuşmaları geldiyse çok çok kusuruma bakmayın arkadaşlar. Ne yapalım, aile daha büyük gidemedik. O yüzden böyle. Oğlum bizim ev nerede lan? Ya oğlum arkadaşlar. Dur. Havuz vardı orada. Şurada da bayağı. Ama oğlum orada kar yoktu. Neyse arkadaşlar ben şimdi burada. Ha bak buldum bile. Adamlar bize pusu. Arkadaşlar madene girelim. Durun bir dakika. Şurada. Gel oğlum lan. Neyse arkadaşlar. Buradan çıkalım şimdi. Şimdi yarın. Yarın veya bugün video açacağım. Ve arkadaşlar burada bitiriyoruz videomuzu. Umarım beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Bye bye.